Kamuoyunda Survivor ve Anadolu Ateşi gibi program ve gruplarla tanınan Hasan Yalnızoğlu, pankreas kanseri nedeniyle 50 yaşında hayatını kaybetti. Hasan Yalnızoğlu 20 Ekim 1974 İstanbul doğumlu. Türk sporcu, aktör ve modeldir. Hem güreş alanındaki başarılarıyla hem de televizyon projeleriyle tanınıyor. Hasan Yalnızoğlu İstanbul Üniversitesi Spor Akademisi'nden mezun olmuştur. 1990'lı yıllarda profesyonel olarak güreş yapmış ve milli sporcu unvanı kazanmıştır. 1997'de vücut geliştirme ve fitness dalında Türkiye şampiyonu olmuştur. Hasan Yalnızoğlu güreş ve spor kariyerinin yanı sıra modellik ve aktörlük yapmaya da başlamıştır. Sinema ve televizyon sektöründe tanınmasını sağlayan projelerden biri Kurtlar Vadisi olmuştur. Bu dizideki etkili performansıyla dikkat çekmiştir. 2013 yılında Survivor Türkiye yarışmasına katılarak geniş bir kitleye ulaşmış. Güçlü fiziği ve yarışmalardaki performansıyla öne çıkmıştır. Yalnızoğlu'nun spor dışında sahne sanatlarına ve tiyatroya olan ilgisi de biliniyor. Hem spor kariyeri hem de televizyon dünyasındaki başarısı Hasan Yalnızoğlu'nu Türkiye'de çok yönlü bir figür haline getirmiştir.